Sema Silkin Ün vekilimle beraber Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Kamuoyunda kız çocukları davası olarak bilinen davayı takip etmek üzere geldik. Burada gerçekten gencecik yavrularımız, üniversite öğrencisi kardeşlerimiz yargılanıyor. Örgüt suçuyla itham ediliyorlar. Buradaki mesele şu, tabii ki bir örgüt faaliyeti varsa her türlü üzerine gidilmeli ama bizim gördüğümüz tablo buluttan nem kapılarak insanların normal yaşamlarının bir örgüt faaliyetine sokulmak istenmesi. Gencecik kardeşlerimizden bahsediyoruz. Bu insanların olması gereken yer cezaevleri değil, üniversiteleridir, okullarıdır. Biz bunu ifade etmek istiyoruz. Bizim olaya baktığımız nokta adalet penceresidir. Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun diyoruz. Adalet kurumunu ayakta tutabilirseniz devleti ayakta tutarsınız. Birinci baktığımız nokta adalet. İkinci baktığımız noktada bu gençlerimizi siz bu davranışlarla devlete olan güvenini de sarsıyorsunuz. Nasıl devlete güvenecekler? Meseleye bu açıdan da bakmak gerekiyor diyoruz. Umarım buradan adaletli bir sonuç çıkar. İnsanlarımızın devletine, adaletine güvenebileceği bir tablo oluşur diyorum.